Benim canım öğrencilerim, hepinize yeniden merhaba. Evet, keyifli bir çalışmayla yine beraberiz. Hadi başlayalım. Şimdi benim önümde resim kalemim var, silgim var ve rengarenk boyalarım var. Tabii ben burada toz pastel kullanacağım ama sizler istediğiniz boya türünü kullanarak resminizi güzel güzel yapabilirsiniz. Şimdi E, bu kağıda normalde biz hep derste de konuşuyoruz ya, her zaman önce kurşun kalemle çiziyoruz, daha sonra boyama yapıyoruz. Neden? Çünkü bir hata yaptığımızda silme şansımız olması için. Ama ben bugün kamerada daha rahat görünebilmesi için marker kalemiyle çizeceğim. Sizler kurşun kalemle çiziyorsunuz. Evet, şimdi kağıdımın tam orta kısmına ne çok küçük ne de çok büyük bir çarpı işareti yapıyorum. Evet, çarpı. Acaba bu çarpı işaretinden ne oluşacak? Hadi beraber görelim. Şimdi bu çarpı işaretinin her iki yanına bir de daire yapıyorum. Hop, bir, bir de buraya. Şimdi bu dairenin hemen bu kısmına bir de üçgen. Aynı şeyi bu tarafa da yapıyorum. Acaba neye benzedi? Bir gaga. Evet. Biz bu çarpı işaretinden iki tane çok sevimli kuş yapacağız. Şimdi hemen buraya gözlerini yapıyorum. Ben ikisini aynı anda yapıyorum ama siz birini çizip sonra diğerini de yapabilirsiniz. Şimdi şu kısımdan içe doğru hop vücudunu yapalım. Aynı işlemi daha küçük bir de bu kısmına, yani kanatlarına. Şöyle gözlerini de yapalım. Evet. Daha sonra minnak minnak ayakları gelsin. Şimdi aynı işlemi buradan da yapıyorum. Hop. Gözlerinin içini yapalım. Evet. Şimdi hemen bu ayaklarının olduğu yere ne yapıyoruz? Bir dal. Dümdüz bir çizgi olmak zorunda değil. Şöyle Eğri bir şekilde de yapabilirsiniz. Sonuçta dal yapıyoruz. Şimdi bu çarpı işaretinin altı boş kaldı. Buraya ne gelecek? Yine kanat ve kuyruğumuzun. Evet. Boyamaya başlayacağım ben bu kuşlarımı. Burada önemli bir şey var. Boyamaya başlarken her zaman önce açık tonlarla başlıyoruz. Koyu tonlar bizim için bazen riskli olabilir. Koyu tonlarla boyadığınızda sonra içinize sinmez. Silmek istersiniz, silemezsiniz. O yüzden daha açık tonlarla başlayıp sonra onları koyu renkleri ekleyebilirsiniz. Bir de mesela bu kuşları çizdik. Ben o dalları, kuşun üzerinde olduğu dalı burada devam ettirdim. Yapraklar ekledim. Şurada mavilikler yaptığımda yine gökyüzünde bulutlar ekleyeceğim. Resmimiz her zaman ne diyoruz? Bir bütün olmalı. Ee, ortasına çizip yarım bırakmıyoruz ve buraları doldurup bitiriyoruz. Hadi şimdi renklendirelim ve son halini birlikte görelim. Evet. Resmimiz bitti. Son olarak bazen bu geniş alanları, gökyüzünü boyarken çok zorlandığınızı biliyorum. Hatta bazen sıkılıyorsunuz. O yüzden küçük bir ipucu, özellikle pastel boya kullananlar için de söylüyorum. Gökyüzünü ya da geniş alanları boyarken pastel boyanızın ucunu bastırarak dolu dolu boyamak zorunda değilsiniz. Boyanızı yatay tutarak bastırmadan çok hafif şekilde boyama yapıp bir peçete, bir pamuk ya da ellerinizle onları dağıtarak daha böyle açık tonlarla güzel bir resim elde etmiş olursunuz. Sizleri seviyorum ve güzel çalışmalarınızı bekliyorum çocuklar. Hoşça kalın.